Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Cemre Baysel'den en güzel fotoğraflarını sizler için hazırladık. Cemre Baysel BahtOyunu dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmiştir. Biz de sizler için Cemre Baysel'in en özel, en güzel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.